Sayım yapılmış, sonuç açıklanmıştı. Siyasete yeni giren Mustafa Kemal, yıllar sonra o anları düşündüğünde şöyle diyecekti. Ne yalan söyleyeyim, şaşırmış, hayret etmiştim. Bugün sizlerle önce 1918'e ardından 1922 yılına gideceğiz. İki oylama ve iki beklenmeyen sonuç. Birinci Dünya Savaşı bitmiş, Kemal Paşa ne kadar dirense de ordusu dağıtılmış ve İstanbul'a çağrılmıştı. İttihatçı hükümetin lider kadrosu yurdu terk etmiş, Harbiye Nazırlığı göreviyle orduyu toparlasa toparlasa Mustafa Kemal toparlar görüşünü iletmişlerdi. O günlerde çoğu kesimde böyle düşünmekteydi. Mustafa Kemal koyu bir İttihatçı değildi. Bu sebeple savaş sonrası eleştiri oklarının hedefinde de yoktu. Direniş fikrini milli bir sır gibi içinde saklamakta fakat direnişin bir yolunu aramaktaydı. Harbiye nazır olursam dağılmış ve bitkin orduyu toparlayabilirim, yurdun işgalini önleyebilirim diye düşünüyordu. Fakat çok yakın bir zamanda onu Harbiye Nazırı yapacak olduğunu düşündüğü Ahmet İzzet Paşa baskılara dayanamamış ve padişaha istifasını sunmuştur. Artık yeni bir hükümet kurulma aşamasına geçilmiştir. Kurulması planlanan Tevfik Paşa hükümetinde ordunun başına geçme ihtimali yoktur. O günlerde şöyle düşünüyordu. Yeni hükümet kurulmamalı, Ahmet İzzet Paşa sadrazamlığa geri gelmeli. Bu sebeple derhal Ahmet İzzet Paşa'nın köşküne gitti. Ahmet İzzet Paşa'nın yanında tanıdık bir sima daha vardı. Akıl arkadaşı Fethi Okyar. Hoşbeş'ten sonra üçlü bir toplantı yaptılar. Toplantıdan çıkan karar şuydu. Milletvekilleri yakın markaja alınacak, kurulması planlanan Tevfik Paşa hükümetine güven oyu verilmeyecek ve tekrar Ahmet İzzet Paşa göreve çağrılacaktı. Yakın arkadaşı olan milletvekilleriyle konuşan Mustafa Kemal onları ikna etmişti. Kendilerine şöyle söyledi. Beni irtibatta olduğunuz tüm vekillerle görüştürün. Aldığı olumlu cevap sonrası askeri üniformasını çıkarıp sivil kıyafetini üzerine geçirmiş ve Fındıklı Sarayı'ndaki meclis binasına gitmişti. Kemal Paşa mecliste saygıyla karşılandı. Kendisine gelip her şey sizin arzunuz şeklinde olacaktır. Benim şu kadar oyum var, arkadaşımın da şu kadar oyu var gibi söylemlerde bulunanlar vardı. Oylama yapılmasına az bir süre kalmışken kalabalık bir vekil heyeti oylamanın yapılacağı yerin yanındaki bir salonda toplanmış ve Kemal Paşa'yı da kendilerine hitap etmeleri için çağırmıştı. Bu kitle seçimin kaderini değiştirebilirdi. Salt çoğunluk Mustafa Kemal Paşa'yı bekliyordu. Kemal Paşa kürsüye çıkıp konuşmaya başladı. Konuşması dinleyicileri etkilemiş gibi gözüküyor, yer yer alkışlar ve mutlaka başarılı olacağız sesleri yükseliyordu. Kemal Paşa açıktan açığa Tevfik Paşa hükümetine güvensizlik oyu verin dedi. Herkes hemfikir olmuştu. Mustafa Kemal Paşa'nın konuşması bitti. Ardından vekiller toplantıdan ayrılıp oylamanın yapılacağı salona doğru ilerledi. Kemal Paşa hayatının büyük bir kısmını cephede geçirdiği için vekillerin çoğunu tanımıyordu. Fakat aldığı geri dönüşlere güvenmiş, heyecanlı bir şekilde sonucu bekliyordu. Oylama yapıldı. Sonuç okundu. 124 vekilden 91'i güven oyu vermiş, 26'sı güven oyu vermemiş, 7 isimse çekimser kalmıştı. Kemal Paşa şaşkındı. O anları şöyle anlatıyor. Ne yalan söyleyeyim, biraz hayret ettim. Benim teklifimi kabul ettiklerini söyleyen milletvekili sayısı küçümsenecek gibi değildi. Bunlar arasında sözlerinin ve mevkilerinin çok etkili olduğu zannını verenler de vardı. Fakat şüphesiz meclisteki psikolojik havanın bir an içinde değişebilecek mahiyette olduğundan daima uzak kalan benim gibi bir askerin şaşkınlığı normaldi. Ben bu acayip fikirler ve duygular toplamından çıkmak için çok beklemedim. Hızlıca meclis binasını terk edip otele döndüm. Direnişi Harbiye Nazırlığını alıp başlatamayacağı belli olunca Mustafa Kemal Saray'la ikili oynayıp Osmanlı Genelkurmay'ındaki arkadaşlarıyla birlikte işbirliği yapıp kendisini bir şekilde Anadolu'ya atmıştır. Sonrası malumunuz. Kongreler, Ankara, meclis, ilk savaşlar ve başkomutanlık. Başkomutanlık kısmında biraz duralım ve bir başka oylamaya gidelim. Başkomutanlık kanunu meclisin yetkisinin Kemal Paşa'ya verilmesidir. Mecliste yer alan bir kısım muhalif de madem milli mücadeleye önderlik etmektesin, o zaman bu işi sen çöz dercesine onu ordunun başına yollamıştır. Fakat bu yetki süresiz değildir. Ankara'da kurulmuş olan ve savaşı yöneten meclis, Kemal Paşa'nın başkomutanlığını da 3 aydan 3 aya oylamaktadır. Başkomutan Kemal Paşa Sakarya Meydan Muharebesi'ni başarıyla noktalamış, ordu Büyük Taarruz'a kadar Yunan güçleriyle eşit duruma gelmiştir. Fakat Mayıs ayına geldiğimizde başkomutanlık yetkisi mecliste 3. defa oylanacaktır. Kemal Paşa'ya muhalif olan vekiller örgütlenmiş, Büyük Taarruz'a çok kısa bir süre kala muhalif vekillerin verdiği teklifle yapılan oylamada başkomutanlığın kaldırılmasını istemişlerdir. Bu istek 76 kabul, 15 çekimser, 96 red oyuyla kabul edilmemiştir. Çoğunluk Mustafa Kemal Paşa lehine oy kullanmış olsa da sonraki oturumlarda toplantı yeter sayısı sağlanmadığı konusunda muhaliflerin itirazı kabul görmüş ve başkomutanlık yasası düşmüştür. Mecliste çok sert tartışmalar çıkmış, Mustafa Kemal bizzat hedef alınmıştır. Kemal Paşa bu toplantıya rahatsızlığı sebebiyle katılmamıştır. Sonuç olarak Mustafa Kemal oylamadan istediği sonucu alamamış ve meclis tatil edilmiştir. Oylama yeniden yapılana kadar ordu başkomutansız kalmıştır. Mustafa Kemal Paşa o günün ardından tekrar edilecek oylama için meclise gelir. Bir önceki oturumda çıkan tartışmaları tek tek okur. Meclisin kürsüsüne geçtiğinde özetle şöyle der. Salih Efendi şöyle söylemiş. Mustafa Kemal Paşa hakkımızı gasp etmek istiyorsa Verirsek aptalız demiş. Ben hiçbir zaman bana başkomutanlık verin demedim. Aksine sizler bana derhal başkomutan olacaksınız dediniz. Bugün bu yasadan şikayetçi olan arkadaşlar bu kürsüden ordunun başına geç, zafere yürüyelim diye feryat ediyorlardı. Mehmet Şükrü Efendi Başkomutanlık Kanunu'nun gizli oturumda konuşulmasını eleştirmiş ve bu durum için komedi demiş. Devleti idare eden bir hükümetin bütün kararları açıkta konuştuğu nerede görülmüş? Dünyada örneği var mı? Hele konu başkomutan ve ordunun durumuysa bunlar düşmanın önünde tartışılabilir mi? Ama Şükrü Efendi bu zorunluluğu komedi olarak vasıflandırmış. Efendiler, aramızda komedi oynayan biri varsa bu da Şükrü Efendi'nin ta kendisidir. Vasıf Bey demiş ki, ordu olarak yerimizden kıpırdayamadık ve kıpırdayamayacağız. Bazı arkadaşlarımız da ordunun kıpırdayamayacağını ileri süren gafilin sözlerini alkışlamışlar. Efendiler, buna yalnız üzülmekle kalmadım. Çok da utandım. Rica ederim bu olayı buraya gömelim. Kimse işitmesin. Son olarak iddiaları ve cevaplarımı dinlediniz. Karar meclisindir ama bir gerçeği belirtmeliyim. Dünkü duruma göre bu dakikada ordu komutansızdır. Eğer ben orduya komuta etmekte devam ediyorsam yasaya aykırı olarak komuta ediyorum. Mecliste beliren duruma göre derhal komutanlıktan el çekmek isterdim ve başkomutanlığımın sona erdiğini hükümete bildirirdim. Fakat giderilmez bir kötülüğe meydan vermemek zorunluluğu duydum. Düşman karşısında bulunan ordumuz başsız bırakılamazdı. Nihayetinde bırakmadım. Bırakmam ve bırakmayacağım. Kemal Paşa bu sözlerden sonra meclis kürsüsünden indi. Oylama yapıldı. Başkomutanlığın uzatılması hakkındaki öneri 11 red, 15 çekimser, 177 kabul oyuyla kabul edildi. Daha sonra Mustafa Kemal Paşa'ya İzmir suikastini planlayan ve otelde bomba ve silahla yakalanan Ziya Hurşit Bey, sonuçtan duyduğu sinirle elindeki kalemi olanca hıncıyla oturduğu masaya saplayıp kırdı. Mustafa Kemal Paşa'nın yeniden başkomutan seçilmesine en çok sevinen kişi Mareşal Fevzi Çakmak olmuştu. Evet, Mustafa Kemal Paşa son oylama mağlubiyetine verdiği reaksiyonla sonucu tersine çevirmiş, büyük taarruz sonrasındaysa şanlı milletin kurtarıcısı olmuştur. Az bir zaman sonraysa Cumhuriyet'in ilk Cumhurbaşkanı seçilerek siyasi hayatını zirveye çıkarmıştır. Bugün yine çok bilinmeyen detay bir konuyu işledik. Bir sonraki videomuza kadar kalın sağlıcakla.